Dedi ki ya Ağrı Dağı'nda bir çoban La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedi, cennete gidecek. Edison dedi cehenneme gidecek. Niye? İsa Allah'tır dedi, Allah'ın oğludur dedi diye. Bir lafla. Bak Edison'un keşfi sayesinde cami bile aydınlatıyoruz dedi. Ona dedim ki, evet Edison cehenneme gider, o ayağı çamurlu çoban cennete gider. Bunun makuliyetini anlamak için sana bir misal vereyim dedim. Sen bir aşiret reisi olsan dedim. Dağlık bir mıntıkada çok iptidai şartlar içinde halkınla yaşıyorsun. Günün birinde oraya mütefennin bir adam gelse, dese ki ya siz dünyadan haberiniz yok. Dünyada elektrik diye bir şey var. Bu sudan da elde edilir. Burnunuzun dibinde su akıyor. Ben buraya bir türbün kurayım. Elektrik elde edeyim. O elektrik gücüyle suyu köyünüze basayım. Herkesin evinde su aksın. Kimse su taşımak külfetini katlanmasın. Sonra evinizde çıra ışığıyla aydınlanıyorsunuz yahut mumla. Ben sizin evinizi aydınlatırım. Çamaşırınızı derede karlarını sopayla döve döve yıkıyor, eziyet çekiyor. Size çamaşır makinesi getiririm. Fennin bütün terakkiyatının nimetlerini oraya getirse, sizi birden refaha kavuştursa ten planında, sen de bunun şerefine bir ziyafet versen, kalabalık bir topluluk içinde yemek yenirken elinde kaşık ağzına götüreceksin. Aa bir sualim var dese. Söyle. Kaşığı havada tutar. Ya ben işittim ki senin anan orospudur, doğru mu? Dedi sana. O kaşığı ağzına mı götürsün, kafasına mı vurursun? Yaptığı iyilik maddi, tecavüzü manevi, şerefine tecavüz etti. Hatta anan orospuymuş da demedi. Öyle diyorlar doğru mu dedi sana, sade şüphe iraz etti. Dondu kaldı. Ya iyilik sıfır olur gözünde. Çünkü izzetine dokundu. Adamsan şerefini ön planda tutarsın. Küfür izzet-i ilahiye tecavüzdür. Küfür Allah'ı tekziptir. Onun hak dediğine batıl, batıl dediğine hak demektir. Hiçbir düzgün amelle bu cürüm dengelenmez.
Günah başka kategoridir, küfür başka kategoridir. Bir astsubayın kolu omuzuna kadar rütbe dolu olsa omuzdaki bir demire eşit değildir. Kategori farkı vardır. Günah başka şeydir, küfür başka şeydir. Peki bu hayırlı amel sahibi olan kafir bundan hiç istifade etmez mi? Eder. Cehennem de kademelidir, cennet de kademelidir. Müminler amellerine göre cennette kademeleşir, kafirler de amellerine göre cehennemde kademeleşir. Fasit amel sahibi bir kafirle makbul amel sahibi bir kafir aynı cezayı görmez. Fasit ameli olan bir müminle makbul ameli olan bir mümin de cennetin aynı yerine gitmez. Cennette kadem. Demek ki amel cennette veya cehennemde kademeleşmeyi sağlar. Cennet veya cehennemin taayyününde medar olan tek vasıta iman ve küfürdür. İman zemininde senin amelin Allah katında makbul olur. İmanın yoksa bir işe yaramaz. Buna size bir peygamberin hayatından da bir misal vereyim. Bedir Harbi'nde <clears throat> bir adam geldi. Ya Muhammed dedi. Bak şimdi onun dediğini tekrarladığım için böyle söylüyorum. Sallallahu aleyhi ve sellem. Senin saflarında dövüşmek istiyorum dedi Mekkelilerle. Efendimiz buyurdu ki Allah'ın birliğine, benim onun Resulü olduğuma iman ettin mi? Hayır dedi, ben ganimet için dövüşmek istiyorum dedi. Sen azlıksın ama adamların bilir. Ben 10 kişiye bedel bir muharibim dedi. Efendimiz dedi ki senin yardımına ihtiyacımız yok. Git. O gitti biraz dolaştı, gene geldi. Dedi ki bak yanlış yapıyorsun. Sor beni dedi, kimim dedi bu mahiyetindeki adamlara. Ben dedi sana ganimet mukabili yardım etmek istiyorum. Sen zayıfsın, onlar kalabalık. Beni reddetmen hatadır dedi. Efendimiz gene sordu. Allah'ın birliğine, benim risaletime iman ettin mi? Hayır. Yardımın lazım değildi. Üçüncü defa geldi. Gene sordu, gene reddedince dedi ki vallahi sen dedi sağlam bir kulpa yapışmış olmasan bu kritik zamanda benim gibi bir adamın yardımını reddetmezsin dedi.
Herhalde sen doğru yoldasın. Tamam, ben kabul ediyorum. Allah birdir, sen de onun Resulüsün. Kelime-i şehadet getir. O zaman katıl safımıza. Bak peygamber, müşrik kalmak şartıyla 10 kişiye bedel cengaverim diyen adamın safına kabul etmedi. İman böyle bir şeydir. Usul esastır. İman yoksa hiçbir amelin kıymeti yoktur. Çer çöp. Senin için kıymetli olabilir. Edison elektriği icat etmiş ya, insanlar rahat etmiş ya bilmem. Edison etmeseydi Edison ederdi onu. Allah'a ne güçlük, başka bir kuluna buldururdu. Senin elektriğine ki dünyan içindekilerle birlikte Allah'ın saltanatı ilahiyesi karşısında havada yüzen bir toz gibidir. Bugün astronomi ilmi diyor ki ışık saniyede 270 bin kilometre süratle seyreder. Saniyede tık dünyayı 8 defa dolaşır. Dünyanın kutru 40 bin kilometredir. 270 bin kilometre. Yuvarlak hesap 300 kabul edilir. Dünya, bu kainat ne zaman yaratıldı bilen yok. Bilinemez de. Yaratıldı yaratılalı hala ışığı yolda olup da gelmeyen yıldız var bu fezada. Senin şu küçük aklın saltanatı ilahiyeyi kavradı mı da dünyayı mühimse, dünyanın içinde elektriği mühimse de Allah'ın vermediği, lütfetmediği cenneti sen Edison için takdir et. Kim Edison? Allah ganiyyu anil alemin. Öyle bir mülkün sahibi, öyle bir kudret ki evvela Allah'ı size başka bir derste anlattım. Kainatı, hayatı, mematı doğru anlamak için Allah'ı doğru tanımak birinci esastır. Allah'ı doğru tanımayan, faili tanımadan fiil bilinmez. Faili mutlak olan Allah'ı tanımadan bu kainatta olup biteni doğru izah edemezsin. Azamet-i ilahiyeyi kavramadan ne ehemmiyetli ne ehemmiyetsiz bunu da bilemezsin.